Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Umut Bulut kardeşimiz önermiş. Demiş ki abi demiş, Nankatsu SC vs Azuma yapar mısın? Tabii ki de kardeşim.
南葛のキックオフ、
Senin öneri maçının sırası geldiği zaman yaparız.
試合開始です。
Buradan Umut Bulut kardeşimize çok çok selam gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, siz öneriyorsunuz. Ben listeme ekliyorum. Listeme ekledikten sonra evet, sırası geldiği zaman kimin maçı sırası geldiyse hemen onu çekip atıyoruz. Yeni gelen yeni yüzler görüyorum. Yorumlarda, önerilerde bulunan güzel kardeşlerimiz var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Misekum.
パスを回します。
Miseke geldim, vuralım. Açılışı yapalım. Hyper yapmayacağım. Şu Tsubasa'nın yeni oyunu gelsin artık yani bilgisayara da. Yani oynamaya başlayalım ya. Çok kapsamlı bir oyun gibi. Yani öyle videolara baktım, araştırdım biraz gerçekten. Takipte kalın arkadaşlar. O yüzden video yani oyun ne zaman çıkarsa gelirse hemen videoyu çekeceğiz, oynayacağız hep birlikte.
倉持君、前に出した。
Vay. Sıkıntı yok. Kalede Wakabayashi var. Bu arada arkadaşlar, videonun açıklama kısmında işinize yarar linkler mevcut. Oyun nasıl indirilir? Tsubasa oyunu nasıl indirilir? PC emülatörü nasıl indirilir? Nasıl kurulur? Tarzında videolar. En iyi FPS hız ayarı, BIOS ayarı linkler de mevcut arkadaşlar. Geçen videoda en son sanırım save dosyamı atmıştım. Bir kardeşimiz istemişti. Oo. Hyper yapmayacağım.
Bu arada arkadaşlar mümkün olduğunca evden dışarı çıkmayın. Hani çok zor durumda kalmadığınız sürece. Ha olur, bir ihtiyacınız olur, dışarı çıkarsınız. Çıkın, mümkün olduğunca sağa sola ellerinizi değdirmemeye çalışın. Hop. Hop. Tsubasa'nın gücü bitti ya. Vay. Gördünüz. Şu pasın güzelliğine bakın ya. Tsubasa yine yaptı yapacağını. Küçük golcü yaptı yapacağını. Pasın güzelliğini gördünüz mü?
決めてきました。
Çok güzel bir sahneydi.
先取点を奪いました。東第一中のキックオフ。倉持君、パス、これは通るか。
Ama bakalım.
木杉君、飛んだ。林君、縦に出した。伊沢君、抜くか。
Evet. Nerede kalmıştık?
うまく味方に渡るか。
Durum 1-0. Güzel.
岸田君、飛んだ。伊橋君、高いボールに合わせ飛んだ。
Bol bol dezenfekte edin. Ellerinizi yıkayın yani arkadaşlar mümkün olduğunca. Ve sağa sola pek dokunmayın.
浦部君、
Kendinize dikkat edin.
パスを回します。
Bunlar önemli konular.
秋君、パスを出します。
Hepsi sizin iyiliğiniz için.
かろうじてかわした。
Güzel. Şöyle bir hareket. Şöyle bir hareket. Hadi be. O zaman bırakmadı ya. Sonra da bırakmadı.
ボールを弾いた。
Hadi be, yakalıyordu. Ayak ucunda.
山田君、
Şeye gidecek. Taşa çıkacak.
杉君、ボールを奪った。
Çıkacak yani, ben biliyorum.
ボールが出ました。東第一のスローインになります。
O yüzden mümkün olduğunca evden dışarı çıkmayın arkadaşlar.
ここはパスで様子を見るか。パスを回す。
Evet.
浦部君、ボールを奪った。
Güzel.
パス、これは通るか。
Umut Bulut kardeşimize buradan
パスを出します。
bol bol selam gönderiyoruz. Vallahi soğuğu da bırakmıyor ha. Hadi be.
翼君、ボールを奪われた。ソーダ君、パスを渡す。
Güzel.
ボールを奪った。前に出した。
Hadi be.
これはオフサイドです。東第一 のフリーキックになります。
Ucu ucuna offside düştük.
佐々木君、いけ。何？
Evet arkadaşlar, farkındayım.
ボールがラインを割りました。
2 gündür video gelemiyor.
東第一のスローイン になります。
O yüzden kusuruma bakmayın. Ama dediğim gibi fırsat buldukça, imkanlar el verdikçe video atmaya devam.
ここはパスを出した。ここは他の 選手に任せます。
Hyper yapmayacağım. Hyper yapmayacağım. Gerek de kalmadı zaten. Bana bırakın dedi. Ve Wakabayashi'den güzel bir kurtarış.
翼君、なんとか抜き去った。
Küçük golcü. Çok güzel hareketler yaptık ama
ボールを弾いた。何？
tabi gücümüz yenik düştü. Ya, kalk kalk Tsubasa, kalk ayağa kalk.
木杉君、スピードに乗ったドリブル。
İşte bu. Eyvah. Görmüyor. Şimdi görecek mi? Gördü.
クロスを上げた。
Çok güzel bir orta. Küçük golcü rövaşataya kalkıyor. Aa, hyper yapmayacaktım ya. Neyse. Bundan sonrakilerde daha dikkat edeceğim.
nankatsu追加点を奪いました。
Evet. Durum 2-0.
東第一中のキックオフ。よし、倉持君、パスを渡す。いけ。
Soda elinden geleni yapıyor. Defansta gösteriyor gücünü. Kaç kere durdurdu.
サイドへパス。
Gerçekten. <clears throat>
小野寺君、パスを出します。いけ。何？
Evet arkadaşlar, sistemimiz nasıl işliyor?
選手に任せます。
Videonun altına yorum olarak yazıyorsunuz. Bir takım öneriyorsunuz. Aynı bu şekilde Umut kardeşimiz önerdiği gibi. Diyorsunuz ki Nankatsu SC vs Azuma. O şekilde öneriyorsunuz. Ben onu benim Tsubasa listem var. Oraya kayıt altına alıyorum. Kimin maçın sırası geldiği zaman onu çekip o şekilde atıyorum. Buradan da ona bol bol selam gönderiyorum. Arkadaşlar emin olun, yani kayıt listem gerçekten dolu. Mümkün olduğunca atmaya çalışıyorum.
パスを出します。
Güzel, ver kaç. Soda kol. Güzel.
ドリブルで運びます。
Hadi be. Tam geri çekildik. Kaydı var ya.
倉持君、
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Umarım olur hemen. Evet olur herhalde. Offside'a düşeriz ya. Ama deneyeyim mi şansımı? Ya da vurayım, şut vurayım. Ama şut vurana kadar zaten bizim oyuncu dönene kadar kaleci kalesine geçmiş oluyor. Offside'de düşecektik ya. Ben dedim kaleciyle Tsubasa'yı havada kapışsınlar diye düşünmüştüm ama olsun. Olsun, bu değil.
吉田君、ここはパスで様子を見るか。伊沢君、抜かれた。林君、パスを出します。
Evet arkadaşlar, bu hafta içi bol bol video yapmaya çalışacağım.
伊沢君、
Sizleri ihmal etmemeye çalışacağım.
ここで前半終了の笛です。前半、南葛リードで折り返します。東第一中のキックオフ。
Azuma başlıyor.
倉持君、パスを渡す。
Hadi bakalım.
美咲君、
Misaki-kun. Şimdi Tsubasa'nın bazı kardeşlerimiz de şey demişti. Abi Dream Team oynasana falan. Dream Team oynayacağım arkadaşlar. 2000 abone gelince Dream Team ile başlayacağız inşallah. Bakalım o çok övdüğünüz Dream Team nasıl bir oyun? Hiç oynamadım.
木杉君、
Onu buradan belirteyim.
パスを出します。横に出した。
Yavaş yavaş emin adımlarla büyüyoruz.
翼君、
Bir de Tsubasa'nın şimdi yeni oyunu var. Yeni oyunu çıkmak üzere. Oo. <laughs> İkimiz de aynı anda döndük ya.
ボールを弾いた。ボールが出ました。南葛のコーナー キックです。
Şaşırtayım dedim kaleciyi. Şaşırtamadım.
君、クロスを上げた。
Vur gelsin bir sakın. İki. Kasero.
吉田君、ここはパスを出した。
Hadi bakalım.
浦部君、かわされた。
Urabe kun.
ここはパスを出した。
O top bende ya. Wakabayashi'yi böyle basit şutlarla gol atamazsınız. Gelelim mi bakalım bana? Hadi be, geçmedi.
うまく味方に渡るか。美咲君、
Misaki 2'den güzel bir çalım. Ver kaç yapalım. Tsubasa'ya ver.
ここはパスで様子を見るか。
Tsubasa atla pası. Çok güzel. Hadi be. Olsun, sıkıntı yok. İleri görmüyor. Heh, gördü şimdi.
パスを回す。
Küçük golcüden çalım şov.
翼君、スピードに乗ったドリブル。
Hadi be. Tam geri çekiyordum topu.
なんとか抜き去った。パスを出します。
Vur gelsin Taki. Oh, kötü bastı. Bana bırakın dedi. Azuma'nın kalecisi topu rahatlıkla tutuyor.
佐々木君、パスを出します。よしよし。
Misaki'den geçmedi ha.
ここはパスを出した。
Gelir mi o top bana? Ooo.
う まく味方に渡るか。
Çok güzel, tam zamanında kaydı var ya sonra. Helal olsun ha.
浦部君、ボールを奪った。ここはパスで様子を見るか。
Offside mı? Offside. Hayret değil.
翼君、一気に抜き去る。
Hadi be. Çok güzel.
飛び越えた。木杉君、赤いボールに合わせ飛んだ。
Kavai. Ishizaki'nin sesini duydum. Sanki Ishizaki'nin sesini duydum.
岡田君、井出君、岸田君、ボールを弾いた。ボールがラインを割りました。
Corner.
東第一のコーナーキックです。
Spiker hemen öyle söylüyor.
井出君、クロスを上げた。
Hop. Güzel bir orta. Bana bırakın dedi. Ve rahatlıkla tuttu. Bir sal beni, bir sal.
翼君、一気に抜き去る。
Gel bakalım sola.
ここは自分で突破していきます。
Solda ışınladık. Güzel.
Gelmiyor ya. Kaleci açılır mı dedim.
これはちょっと油断したか。
Sonra bırakmadı.
京田君、パスを出します。アキ君、ボールを奪った。
Tsubasa.
ここは自分で突破していきます。
Güzel.
ゴール前に上げた。
Attı vallahi. Hyper yapmayacağız. Vurdurtmayacak gerçi. Ama ona rağmen vurdu vallahi Tsubasa. Güzel. Beklemiyordum. Hadi bakalım.
小野寺君、パスを回します。
Güzel. Küçük Wakabayashi söylemiyor ya, isim söylemiyor. Tsubasa demiyor. Tsubasa demesi lazım.
井出君、パスを出します。美咲君、ボール を奪っ
Bu arada ikiz kardeşler vurmazsa kayıp olur ya. Hadi. Heh, Misaki.
た。ここはパスで様子を見るか。一気に抜き去る。
Güzel.
杉君、ここは自分で突破していきます。
At bana.
ここはパスを出した。
Hadi bakalım atalım artık değil mi? Hyper'a gerek yok. Yeterince güçlü vurduk zaten.
任せろ。
Güzel bir gol daha geldi.
確実に決めてきました。
3 tane gol. Güzel.
東第一球の キックオフ。
Gayet iyi.
倉持君
Artık bırakalım, atabiliyorlarsa atsınlar.
秋君、吹っ飛んだ。ここはパスを出した。石崎君、かわされた。小野寺君、一旦後ろに戻す。
Basmayacağım.
伊沢君、
2 dakika avantaj hadi. Aa, soda soda. Güç şut bekliyorum senden ya. Çarpacak. Hiç basmadım. Hemen başlatayım. Evet arkadaşlar. Bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.